Kalan maçları bir görelim diyorlar.
Evet, onu bir gör, görmeden bir şey söyleyeyim.
Abdülkerim abi bir evet buyurun. Söyleyin lütfen.
Şimdi e, Marco hata yaptı. Anladın mı? Efendime söyleyeyim, Diagne giriyor, performans vermiyor. Galatasaray bunun için per, e, e, puan kaybetti değil. Galatasaray'ın bugünkü puan kaybında Fatih Terim'in çıkardığı kadro ve oyuncu değişikliklerinde yol, rolü var. Yani Fatih Terim'i burada biraz eleştirmek lazım. Futbol eleştirisi de yapmak lazım.
Fotoğraf verelim. Hı hı.
Hiç kimsenin eleştirdiğini görmedik. Bir kere Lines diye elinde bir oyuncu varsa, değil mi? Sağ bek Mariano yok, Lines varsa ha diyecek sak- sakatlı olan adam ikinci yarı girip kırk beş dakika tabanca gibi oynayamaz.
Sa- bir sakatlığı varmış galiba.
Eğer ikinci kırk beş dakika bu adam oynuyorsa hiç demek ki hazır. Efendim önümüzdeki haftalar için riske etmek istemedik. Ya senin riske edecek haftan mı var? Risk edeceksen bu haftayı edeceksin. Sen puanı kaybettin mi sekiz puan. Mağlup olsaydın dokuz puan. Belki de bak çok kişilik bitti diyor. Sen şimdi Lines'i sağlıklı tutsan bu ondan sonraki haftalarda risk etsen ne olur?
on altıya alıyorsan oynatacaksın kardeşim.
Şimdi aynen öyle kenara almışsın.
Bitti net.
Şimdi bu riske.
Benim önümüzdeki hafta değil, çok özür diliyorum.
Sonra maçın başından beri o maçın bir o Lines'le bir kere başlamaması büyük hataydı.
Benim oynayacağım bu maç önemli. Ben galip geleceğim, ondan sonra diğerine bakacağım. Bitti net. Aynen öyle.
Risk edeceksen edeceksin.
Aferin.
Bu maçta Galatasaray'ın hiç puan kaybına tahammülü yok.
Bravo.
Oyuncu risk edilecekse şimdi edilecekti.
Evet, aynen öyle. Doğru.
Etmemesi büyük hata. Hatadan da zaten kendi de anladı. İkinci kırk beş dakika değiştirdi. İkincisi ya kardeşim her kritik maçta sana gol atan, oyuna sonradan girip geçen sene bile seni şampiyon yapan adam var. Sinan Gümüş. Onyekuru diye bir oyuncu var. Bugün sahada nasıl tahammül etti ona anlamıyorum. Ya buradan vuruyor, öbür taraftan taca çıktı. Bugün çocukta bir affedersin futbol anlamında bir salaklık vardı çocuğun üstünde. Topları kaçırıyor, ayağından taca kaçırıyor. Ters tarafta orta yapayım diyor, öbür taraftan taca çıkıyor. Kaleye bir şut attı.
Neler neler.
Ner taca çıktı, avuta bile çıkmadı. Şimdi sol açık tam da yeri çıkar. Sinan Gümüş diye bir adam var. Serseri mayın. Bir vuruyor gol oluyor. İşte Alanya'da geçen sene seni şampiyon yaptı. Bu sene de ne zaman koysan adam gol atıyor. Yani bir hamle yap. Bu Onyekuru'yu bu kadar nasıl tahammül ediyorsun? Dolayısıyla Fatih Terim'in de bu hatalarını söylemeden buraya geçmeyelim diye söyledim. Yani antrenörleri göklere çıkarıyoruz. Bir oyun, oyun e, maç bitmiş. Antalya'da sıfır sıfır Donk'u ileri at. Onu amatör takım hocaları da yapıyor. Şişir oğlum diye. O denk gelince methediyoruz. Bir imparator yaratıyorlar hemen. Bak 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 büyük bir iş yapmış gibi. Ama bugün yaptıklarını bakıyorum eleştiren yok.
Evet. Şimdi Galatasaray'ın e, Galatasaray çok uzattık bu meseleyi.
Herkesin bir çok, çok özür diliyorum babacığım. Herkesin bir haklı sebebi var abi. Haklı sebep. Haklı sebepler sonucu değiştirmiyor. Ne oldu? Bütün Fatih Terim anlatıyor. İşte o öyle olsaydı da bu böyle. Ne oldu? Fıs. Sonuç fıs. İki puan gitti.
Fıs mı?
Fıs.
Fıs diyor.
Sen orada fıs abi. Fıs.
Orada sen Erzurum gibi yerde saha güzel.
Şimdi
Tamam soğuk alabilir. Sıfırın altında beş, sonra yedi olmuş, on olmuş.
E ne yapalım? Allah Erzurum'da havalar öyle.
Aslanlar ya ben çık ya ben Rusya'da oynadım sıfırın altında otuz beş derece ya.
Cenab-ı Allah öyle istiyor. Erzurum'da hava soğuk olur.
Sıfırın altında otuz beş derecede oynadım ben ya.
Antalya'da sıcak olur. Yani ne yapalım yani hava soğuksa?
Ne anlatıyorlar ya?
Hava soğukluğu da kimin suçu abi?
Gökmen abi şimdi şu puan tablosunu bir görelim. Önce bir Başakşehir'i görelim. Başakşehir gelsin ekrana, puan e, puan durumu diyorum.
Öyle değil mi ya?
E, kalan maçları bir görelim.
Erzurum'da soğuk Allah'ın işi.
Veya üst tarafı Atatürk Havalimanı'nın olduğu yere Galatasaray'ı koyabilir miyiz? Başakşehir bu hafta Fenerbahçe ile oynuyor kendi sahasında. Kayseri'ye gidecek deplasmana yirmi altıncı hafta. Bakın çok zor maçlar var.
Çok çok.
Fatih Hoca'nın da söylediği buydu. E, Sinan abinin de ısrarla söylediği bu. Futbolda üç puanlık sistemde erken konuşmamak gerekiyor.
Ha, sen kazanacaksın. Sen kazanacaksın.
E, düşünün ligde şu anda hani tarihin en kötü sezonunu yaşayan Fenerbahçe ile lig beşincisi arasında altı puan fark var. Böylesine enteresan bir e, puan tablosu var ülkemizde. Başakşehir elli dört, Galatasaray kırk altı. Fenerbahçe ile oynuyor. Kayseri deplasmanına gidiyor. Hikmet Karaman'ın Kayseri Sporu çok dirençli bir ekip.
İçeride Konya.
Konya Spor'la içeride oynuyor Aykut Hoca'nın Konya Sporu.
Bir dakika Ertem.
yirmi.
Beşiktaş deplasmanına geliyor.
Şu üç maçları konuşalım. Gitme oraya, gitme. Ertem gitme. Başakşehir'in Fenerbahçe, Kayseri, Konya, Galatasaray'ın Antalya, Bursa, Yeni Malatya.
Evet.
Hangisi daha zor?
Başakşehir'in daha zor.
Evet abi. Ama sen
Ama
Fenerbahçe, Kayseri,
kazanacaksın.
yalnız
Konya daha zor.
Ama sen kazanacaksın.
bir şey daha söyleyeyim. Evet, burada Galatasaray
Sen kazanacaksın.
Sen, sen kazanmadığın sürece o
Galata şunu söyleyeceğim.
Bitti. Sen kazanacaksın.
hikaye gerisi.
Zaten onu Fatih Hoca da söylüyor.
Abi şu, şunu söyleyelim ama Galatasaray'ın üç maçını Sinan diyor. üç maçın içinde mesela Bursa maçı zor Galatasaray'ın.
Zor. Şimdi ona geleceğim, bir de Bursa deplasmanı.
Bursa Spor takımı ateş hattında yani bu.
Evet.
Tamam da Galatasaray güçlü takım abi. Yani Galatasaray yani tutturursa
Başakşehir Başakşehir daha güçlü ya.
Sonra ama bir dakika sonra Sinan abinin de, Sinan abi de katılacaktır.
Başakşehir herkesi yeniyor Sinan ya.
Siz de katılacaksınız bana. Bakın Beşiktaş deplasmanında Vodafone'a geliyor. Çaykur Rizespor, Okan Hoca'nın Çaykur Rizespor'u ile oynuyor.
İçeride.
Yani evet, Göztepe, Tamer Tuna'nın Göztepe'sini bugün seyrettiniz.
Evet.
Ee, Konya deplasmanı hepsi küme düşme potası.
Hepsi de küme düşme pozisyonunda gelecekler.
Sivas deplasmanına gidiyor. Sivasspor'da e, çok iyi diyemeyiz.
Er, Ertem'cim, Ertem'cim bak şunu söylüyorum bak.
Onlar da düşme potasına doğru gidiyorlar.
Bu
Ankara Gücü, Galatasaray, Alanya.
Şimdi bak Başakşehir'in de evet maçları zor.
Şuna katılıyor musun son cümlem?
Sonra.
Bir daha da konuşmayacağım bununla ilgili.
Tamam konuş ne demek ya? Senin işin konuşmak.
Ben diyorum ki şampiyonluk maçı olur Galatasaray Başakşehir maçı.
Olabilir ama şu olabilir ama şunu söyleyeyim ben.
Şampiyonluk maçı olur. Aynısını söylüyorum.
Ahmet Hoca şiddetle şimdi sana ters ters baktı. Sonra söyleyeceğim sana ne biçim baktı biliyor musun? Şunu söyleyelim bak zor Başakşehir ama bak Galatasaray Bursa deplasmanı zor olur.
Hı hı. Zor, çok zor hem de.
Bursa herkes için zor deplasman.
Çok zor.
Bir kere Bursa hem seyircisiyle hem kümede kalma mücadelesi verenlerden bir takım.
Zor. Zor.
Zor. Fenerbahçe deplasmanı kolay mı?
Olur mu ya?
Bir, iki, şunu söyleyeceğim. Konyaspor deplasmanı. Konya'yı Konya'da yenmek, he, he, onu söyleyeyim.
Çok zor. Çok zor. Rize deplasmanı.
Ya, Rize deplasmanı, hele Rize o ara kadar kurtarmamışsa.
Rize Spor mu daha iyi, Erzurum Spor mu?
Her,
Futbol olarak.
Rize
Rize, Rize, Rize.
Rize daha iyi.
daha, Rize daha
Bak şimdi
Rize.
oturaklı takım.
bugünkü Erzurum'da oynanan maça bak.
Bir de Rize o maça, Rize o maça kadar sıyırmadıysa, küme düşme hattındaysa belki de küme düşme maçına çıkacak Rize.
Rize'de neler olabilir? Evet. Sıyırmayacak abi. Durum onu gösteriyor.
Yani onun için, onun için şunu kabul edelim.
Hepsi için geçerli yani. Sadece Rize değil.
Ahmet Hoca'nın dediği kadar, Ahmet Hoca'ya göre lig zaten haftalar önce bitmişti. Başakşehir şampiyon olmuştu. Hatta Göztepe maçına son dört hafta kala Göztepe maçında şampiyonluğunu ilan eder dedi Ahmet Hoca.
O kadar olmasa da şu gerçeği kabul edelim. Başakşehir bugün Erzurum beraberliğiyle Galatasaray'ı e, şampiyonluk şansını son derece arttırmıştır. Ha, tamamen bitmiş midir?
Aynen.
Mümkün değil. Çünkü Fenerbahçe bu hafta ligi yeniden başlatabilir. Yani ligdeki şampiyonluk yarışını Fenerbahçe başlatabilir bu hafta.
Kesinlikle katılıyorum.
Burada Fatih Terim'in takıma olan etkisi fazlalaşması gerekiyor.
Şimdi şimdi Başakşehir'le Galatasaray'a baktığımız zaman buyurun.
Bak Başak pardon Mahmut. Başakşehir'in oyunlarına falan baksana, deplasman veya içeride bir istikrarlı bir düzen var. Tık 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 bütün takım mükemmel mükemmele yakın performans gösteriyor.
Aynen.
Takım oyunu olarak, bireysel olarak, atılan, girilen pozisyonlarda e, becerikli olarak yani hakikaten e, bundan dolayı da yani Galatasaray'ın, Fatih Terim'in takımı Galatasaray'ın aynı Başakşehir gibi istikrarlı bir performans sergilemek zorundalar.
Gökmen abi soru şu. Baktığın zaman puan tablo şu, şu tabloya baktığın zaman şimdi kimse kimseyi kandırmasın.
Evet.
Şampiyonluk yolunda iki tane takım var. Bir Başakşehir, bir Galatasaray.
Tamam canım zaten.
Bitti, lig bitti. Onlar bitti Ertem.
Bundan sonrası bundan sonrası artık kim ikinci olur, kim üçüncü olur.
Kim ne diyor ki? Evet. Evet.
Trabzonspor, Beşiktaş tartışacaksak kim ikinci olur? Onu tartışmamız lazım ya da Konya.
Evet. Aynen öyle.
Şuraya baktığınız zaman kim kim hangi takım e, daha zorlu virajlardan geçecek?
Üçüncü. Ertemciğim, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hangisi daha zor? Kimin fikstürü daha zor?
Sabahtan akşama kadar Galatasaray Erzurum maçını söylesen Galatasaray favori dersin. Çok değil. Oynamadan hiç maç kazanılmaz. Şimdi burada hangine mesela zor gibi görünen bir anda çok kolay olabilir.
Sanki Başakşehir daha zor değil mi Sinan abi?
Bakın bir şey. Ha hepimiz öyle geliyor. Fenerbahçe çok zor. Bence Fenerbahçe, bak Fenerbahçe bu tip büyük maçları iyi oynuyor. Nasıl Beşiktaş'la ilgili Beşiktaş'la ilgili yap, o hafta yaptığım yorumda da öyle maç öyle rahat falan geçmez.
Galatasaray beş deplasmana gidiyor. Tabii.
Bakın Fenerbahçe maçı Başakşehir için çok önemli bir kritik. Kayseri deplasmanına gidiyor. Belki çok kolay geçecek. Zor maç. Bir oyuncu atılır falan. Konya içeride taş gibi bir takım.
Evet.
Dön, dön Beşiktaş saymıyorum orayı.
Beşiktaş'a geliyor.
Bak Beşiktaş maçından sonra çok net konuşabiliriz.
Orada da, orada da Galatasaray'da Fenerbahçe'ye geliyor. Oraya gelmiyorum.
Tabii Beşiktaş'ta oynadığı hafta Fenerbahçe ile oynuyor Galatasaray.
Şimdi Antalya. Evet.
Enteresan.
Antalya, Bursa.
Çok tuhaf bir hafta.
Beşik, o hafta konuşabiliriz.
Bakın Antalya, Bursa, Yeni Malatya. Bunlara baktığın zaman üçü daha zayıf görünüyor oraya göre. Oraya göre. Ama dediğin gibi Galatasaray bugünkü gibi böyle basiretsiz, böyle e, ne bileyim korkak, yavaş oynarsa, bu şekilde oynarsa, bu tip hatalar yaparsa, aslında bakın Muslera'ya bakıyorsun. Yani Muslera gibi adam o golü yemez.
Formsuz. Formsuz. Çok formsuz.
Yani bakın eskiden hatırlayın, Galatasaray'ın şampiyon olmasında en büyük sebeplerden bir tanesi hep yıllarca Muslera'dır.
Bu sezon çok formsuz Muslera. Değil mi hocam?
Muslera'nın müthiş oyunu. Ama bugün bakıyorsun Muslera gibi bir oyuncu karşından, cephenden sana vuruyorlar ve sen o topa geç atlıyorsun.
Evet.
Vuracağı yer de belli. Yani aslında bakmayın. Eskiden ne yapıyordu? Muslera maçı döndürüyordu.
Döndürüyordu.
Hep döndürüyordu. Çok kırılma anları vardır. Ama bugün bakıyorsun formsuz bir Muslera var. Aynı şekilde yapabilirsin canım.
Sana bir ekleme yapabilir miyim Sinan abi? Senin dilinden konuşacağım.
Buyur canım.
Atan ve tutan iyi olursa şampiyon olur dersin.
Her zaman iyi olursa bakıyorsun.
Galatasaray'ın bu sene atanı da kötü, tutanı da kötü.
Atan da formsuz, atan da formsuz, tutan bazen çok formsuz.
Şimdi yirmi sekizinci hafta Ahmet abi.
Beyler ben, ben, ben böyle sizi
Evet, evet, evet.
Başakşehir Beşiktaş'la oynuyor Vodafone'da.
ya bırak bana bu işleri, bana hikaye anlatmayın.
Galatasaray yirmi sekizinci hafta
Beyler,
Buyur sir.
Fenerbahçe ile oynuyor Kadıköy'de.
beyler bana hikaye anlatmayın lütfen.
Buyur sir.
Lütfen böyle
Sen Başakşehir şampiyon diyorsun.
Olur.
nezaketsiz Siz konuştuğum için de özür dilerim.
Harbiden ahtapot Ahmet.
Estağfurullah hocam.
Ben iki ay önce dedim ki
Aa, evet dedi. Ahtapot.
Hatta lig başlamamıştı hocam.
Başakşehir, Başakşehir iki ay önce dedim.
Evet. Evet.
Doğru söylüyor doğru.
Başakşehir şampiyon olur.
Vallahi doğru.
En yakın rakibine, en yakın rakibine.
Vallahi öyle.
Arşivlere bakarsınız.
Evet, evet. İki,
Yo yo dedin hocam.
İki haneli yani on puan ve üzerinde fark atar.
iki haneli. Bak.
Muhtemelen de Göztepe maçı sonrası veya öncesi şampiyonluğu ilan eder dedim.
Doğru.
Dedi.
Dedin.
Şimdi daha da ileri götürüyorum.
Yapma.
Galatasaray bütün maçlarını kazansa bile otuzda otuz yapsa, yani otuz puan otuz puan da alsa bile Başakşehir'in sekiz puan kaybedip kaybetmeyeceği konusunda emin değilim.
Şampiyon olur Galatasaray.
Ben Başakşehir haftalardır, tabii gündüz olduğu için izliyorum dörtte filan. Abi Başakşehir'in diğer bütün Türk takımlarına mukayese ettiğim vakit ciddi anlamda bir ağır organizasyon ağırlığı var.
Daha iyi top oynuyor. Oynuyor.
Var.
Futbolcu kalitesi ağırlığı var.
Var.
Defansif anlamda ağırlığı var. Defansif takım savunması anlamında ağırlığı var.
Var.
Yani nedir Galatasaray'ı Başakşehir üstelik sekiz puan farka rağmen nedir Galatasaray'ı size bu
Galatasaray iyi takım hocam.
Taraftar ve hocam
bir söylüyorum.
Galatasaray'ın hocam.
taraftar ve camia hocam.
Reklam.
Galatasaray'ın hocam.
Hocam neyi? Bir dakika arkadaşlar.
Hocam Galatasaray'ın iyi futbolcuları var hocam.
Bir dakika. Bir dakika.
Taraftar ve camia var hocam, öyle
Galatasaray iyi takım hocam.
Maalesef, maalesef, maalesef Başakşehir seyirci yönünden sahipsiz.
deme taraftar.
Maalesef Başakşehir sosyal medyada sahipsiz.
Harbi medyada da bravo.
Bazı kanallar kimse üzerine almasın.
Bravo hocam.
Sanki böyle reytingsel kaygı belki de Başakşehir'in şampiyon olmaması, Başakşehir'in şampiyon olması spor basının işine gelmeyebilir.
Bravo. Aynen öyle.
Ama bu demek değil ki biz, bir dakika, bu demek değil ki biz mikrofonumuzu, kalemimizi kirli emellere alet edeceğiz.
Yayıncı kuruluşun da yalnız spor basını değil ki.
Başakşehir hak etmiştir.